Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle çok kısa bir alışveriş videosu paylaşacağım. Hatırlarsanız geçen günlerde Snapchat üzerinden birlikte bir deri sırt çantası seçmiştik. Ben bir deri sırt çantası alacağımı söylemiştim asos nokta com üzerinden. İşte o deri sırt çantası bugün elime ulaştı. Paketin içerisinde. Ben de paketi sadece şöyle bir içerisine bakmak için açtım. Daha elime almadım hiçbir ürünü. Birlikte sizinle alalım istedim. Hem bir açalım nasılmış ne değilmiş, hem siteyi biraz inceleyelim. Ben site hakkında, alışveriş hakkında size kısa bir bilgi vereyim. Bir bilgilendirici video olsun istiyorum. Hem de ne bileyim ya öyle güzel bir video olsun. Böyle bir seri yapmaya başlayacağım. Yurt dışı alışverişlerim diye. Bu da birincisi olsun asos nokta com. İsterseniz öncelikle size biraz asos nokta com'dan bahsedeyim. asos nokta com bir İngiltere firması. Hatta İngiltere, İrlanda, İskoçya gibi ülkelerde kendi mağazaları var. Fakat kendi mağazaları dışında tüm dünyaya, bütün ülkelere de internet üzerinden ürün yolluyorlar. Daha doğrusu siz dünyanın her yerinden asos nokta com üzerinden alışveriş yapabiliyorsunuz internette. Ve bunlar belli bir kotadan sonra bedava kargo ile yollanıyor size. Türkiye için tek seferlik yaklaşık otuz sterlinlik, yani yüz yirmi liralık bir alışveriş yaptığınız takdirde bedava kargodan yararlanıyorsunuz. Eğer otuz sterlinin, yani yüz yirmi liranın aşağısındaysa alışverişlerinizde galiba üç sterlinlik bir kargo ödüyorsunuz. O da yaklaşık on iki liraya denk geliyor. Aslında kargosu çok ama çok uygun. Çünkü Türkiye'deki kargo firmalarıyla kıyasladığınızda zaten böyle bir paket yollamaya kalksanız on beş on altı liradan az tutmuyor sağlam bir kargo firması da. on beş lirayı göz önünde bulundurursak, daha doğrusu on iki lirayı göz önünde bulundurursak ASOS açısından gayet uygun. asos nokta com'a giriyorsunuz, ürünleri seçiyorsunuz. Daha sonrasında ürünleri aldıktan sonra kredi kartıyla tek seferde ödüyorsunuz. Bildiğiniz gibi Türk kredi kartlarıyla yurt dışında taksit yaptıramıyorsunuz. Zaten Türkiye dışında sanıyorum çoğu ülkede taksit diye bir şey yok. asos nokta com'dan alışveriş yapmak güvenli mi peki? Oldukça güvenli. Ben lise sondan beri yaklaşık dört yıldır asos nokta com üzerinden alışveriş yapıyorum. Hatta ilk büyük yurt dışı alışverişimi de Asos'tan yapmıştım ve oldukça memnun kalmıştım. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ürünler bana en ama en geç iki hafta içerisinde ulaşıyor ve bugüne kadar ne bir gümrükte kalma problemi yaşadım, ne bir ürünlerin kaybolması gibi problem yaşadım, ne evime geldi geri döndü falan filan, hiç de bir sorun yaşamadım. Zaten müşteri hizmetleri de oldukça ilgili. Hemen bir sıkıntınız, şikayetiniz varsa ya paranızı geri yolluyorlar, ya kargoyu iptal ediyorlar veya size başka bir hediye yollamak istiyorlar. Asos'ta alışveriş yaparken dikkat etmeniz gereken, hatta tüm yurt dışı alışverişlerinize dikkat etmeniz gereken bu kıyafet, kozmetik gibi bir durum var. Eğer elli euro, yetmiş beş doların üzerinde alışveriş yaparsanız gümrüğe takılma ihtimali çok yüksek. O yüzden alışverişlerinizi yaparken tek bir parça almıyorsanız, yani yüz dolarlık tek bir parça almıyorsanız, aldığınız şeyler elli dolar elli dolar bölüştürülebilecek şeylerse lütfen onları iki farklı kargo halinde yollamalarını isteyin. Böylece gümrük problemi yaşamazsınız, arka arkaya kargolarınız evinize rahatlıkla ulaşır. Ben Asos'tan çok küçük bir alışveriş yaptım. Şu an telefonumdan bakıyorum. üç Şubat tarihinde benim ürünlerim kargoya verilmiş ve bugün ayın on altısı, on altı Şubat tarihinde ise elime ulaştı. Yani yaklaşık on üç gün sürmüş ürünlerin bana ulaşması. Ürünler böyle darmadağın bir pakette geliyor. Zaten kırılan bir şey almadığım için, çok da kırılan bir şey satılmadığı için zaten Asos'ta büyük bir sıkıntı yaşamıyorsunuz bu şekilde. Maalesef P T T'nin kargo sistemi böyle. Özellikle yurt dışından gelen kargolar P T T'de böyle rezil bir şekilde geliyor. Eğer U P S, D H L gibi daha sağlam uluslararası kargo sistemleri kullanırsanız tabii ki de onlarınki çok muntazam geliyor. Elinize acayip bir şekilde ulaşıyorlar. Fakat Asos'ta, daha doğrusu P T T'de böyle bir sıkıntı var. Asos'ta tüm kargoları P T T ile yolluyor. İsterseniz hemen ürünlere bakmaya başlayalım.
Öncelikle böyle bir kol saati almıştım. Hemen onu poşetini açayım. Asos marka bir kol saati aldım. Böyle bir kutuda ulaştı. Ben daha önce Asos marka yine kol saatleri almıştım. Onlar da gayet güzeldi. Çok da memnundum. Bunu da görünce hemen almak istedim. Şöyle kutusundan çıkarabilirsem. Umarım yakından görebiliyorsunuzdur. Yazlık bir kol saati. Kol saatinin mekanizması altın rengi. Bu kordonu ise böyle keçemsi, derimsi, iç tarafı deri, dış tarafı keçe gibi gri renkte. Asos'un kol saatleri gerçekten oldukça kaliteli ve oldukça uygun fiyatlı. Bu yüzden ben sıkça tercih ediyorum. Özellikle indirim döneminde ise ki bugüne kadar Asos'tan yaptığım tüm alışverişleri hep indirim döneminde yapıyorum. Çünkü deli dehşet indirime giriyorlar. Bunu da yine aynı şekilde indirim döneminde aldım. Saatin fiyatı on beş sterlinmiş, yani yaklaşık altmış lira. İki parça daha aksesuar aldım. Bunlardan biri kolye, biri de yüzük seti. Hemen onları da açalım. O da şöyle çok sağlam Asos kutularda geliyor. Bu kutular da çok güzel. Hatta ben bunları saklıyorum arkadaşlarıma hediye falan vermek isteyince veya içine bir şey koymak için de büyük ve kullanışlı kutular genelde Asos'un yolladığı bu tarz kutular. Onları da severek kullanıyorum. İçerisinden ikili yüzük çıktı. Bir de şöyle bir kolye çıktı. Gördüğünüz gibi baloncuk paketin içerisine koymuşlar. Üstünü bir daha ambalajlamışlar. Hemen açalım isterseniz.
Açalım isterseniz.
Şöyle iki tane yüzük almıştım. Bunlar çelik yüzükler. Özellikle bu sene çok moda biliyorsunuz böyle kelepçe yüzükler. Çok hoşuma gitti. Yabancı YouTuber'larda da çok görüyordum. Erkek YouTuber'larda çok özeniyordum. Hemen bulunca almak istedim. Bunların fiyatı hemen bakıyorum sizin için. Bu güzel yüzüklerin fiyatı yaklaşık üç sterlinmiş. Yani on iki lira civarı falan. Yüzükleri hiç parmağımdan çıkarmadan hemen zincire geçmek istiyorum. Bu şekilde altın bir zincir aldım. Uzunluğundan biraz şüpheliydim açıkçası. Fakat şimdi hemen sizin için bir deneyeceğim. Uzunluk olarak da şöyle çok uzun değil. Hoşuma gitti. Çok ince böyle kaliteli bir zincir. Bir de Asos'un gerçekten bütün aksesuarları çok kaliteli oluyor. Seviyorum ürün kalitesini. Bu da böyle çok ince, çok kaliteli bir zincir. Hoşuma gitti ucundaki detayıyla birlikte. Bunun da fiyatına hemen bakıyorum sizin için. Bu zincirin de fiyatı yaklaşık iki sterlinmiş, yani sekiz lira civarı falan. Sıra geldi benim de en heyecanla beklediğim parça. Bence sizin de en heyecanla beklediğiniz parça bu. Alışverişin temelini oluşturan deri sırt çantasına. Bu şekilde timsah derisi baskılı bir çanta. Tabii ki de yapay deri. Ben gerçek deri kullanmıyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Yapay deriden bir çanta çok hoşuma gitti. Dehşet beğendim bu çantayı. Bir de fiyatı inanılmaz uygun. on iki sterlindi, yani kırk sekiz lira civarı. Daha doğrusu pardon on bir sterlinmiş, yaklaşık kırk dört lira. Şöyle içine bakıyorum. İçi de oldukça geniş. Okulda dehşet seveceğim. Özellikle üç dört gün sonra okullar açılıyor. Okullar tekrar başlıyor. Bu çantanın okul başlamadan önce gelmesi inanılmaz güzel oldu. Okul ilk günü severek takacağım bu çantayı da. Benim Asos alışverişim bu kadardı. Gelen ürünlerden her zamanki gibi yine sorunsuz memnun kaldım. Yaptığım alışveriş toplamda otuz otuz bir sterlin civarıydı. Yani ortalama yüz yirmi liraya denk gelmiş oldu ve bedava kargoyla on üç gün içerisinde ürünler elime ulaşmış oldu. Bu serinin, yani YURTDIŞI ALIŞVERİŞİM serisinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni basmayı unutmayın. Şimdi sizden gidip alışveriş yapmamı istediğiniz internet sitelerini yazmanızı istiyorum. Örneğin bu sefer asos nokta com'dan alışveriş yaptım. Bir dahaki sefer hangi siteyi deneyeyim, hangi siteden alışveriş yapayım? Bir kozmetik sitesi olabilir, bir giyim sitesi olabilir, teknoloji sitesi olabilir. Lütfen onları aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Asos'la ilgili başka sorularınız varsa veya yurt dışı alışverişleriyle ilgili başka sorularınız varsa lütfen onları da aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.